Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Son dönemde akaryakıta üst üste gelen zamlar sonrası bir fiyat artışı da L P G otogazda gerçekleşti. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan E P G İ S yapılan açıklamaya göre, L P G otogaza yirmi iki kuruş zam geldi. Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak fiyat artışı, pompaya yansıyacak. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Zammın ardından İstanbul'da beş doksan birden satılan otogazın litresi altı on üçe çıkacak. Otogazın litresi Ankara'da ise beş doksan beşten altı on yediye, İzmir'de ise beş seksen birden altı virgül sıfır üçe yükselecek. on altı Ekim tarihinden itibaren geçerli olmak üzere benzine on dört, motorine ise kırk bir kuruş zam gelmişti. İki gün sonra motorine bir zam daha gelmiş ve dün itibarıyla motorinin litresi yirmi üç kuruş daha artmıştı. Zamların ardından motorinin litresi İstanbul'da sekiz on dokuza, Ankara ve İzmir'de ise sekiz yirmi sekize yükselmişti. Benzinin litresi ise İstanbul'da yedi doksan dörde, Ankara'da sekiz virgül sıfır sıfır a, İzmir'de ise sekiz virgül sıfır üç e çıktı. Akaryakıt fiyatlarında uygulanan eşel mobil sistemiyle petrol fiyatları, döviz kuru ve uluslararası ürün fiyatlarındaki artış sonucunda yurt içi pompa fiyatlarında meydana gelen yükselişler, Ö T V ayarlamasıyla tüketiciye zam olarak yansıtılmadan dengelenmeye çalışılıyor. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını açmanız yeterli. Görüşmek üzere.